Merhaba dostlar. Üzerinde her ne kadar da orijinal yazsa orijinal olmadığını düşündüğüm ve yıllar önce aldığım bir tıraş makinesi incelemesiyle yeniden beraberiz. İnceleyeceğimiz tıraş makinesinin adını bile telaffuz etmekte zorlanıyorum. Dingling, Dinglung gibi pek çok çeşitli isimleri var internette satışlarında. Şimdi isterseniz kutu içeriğine bir bakalım. Kutu içeriğinden pek fazla bir şey beklememek lazım böyle cihazlarda. Gördüğünüz gibi Dingling yazıyor ama Dingling olanı var, Dinglung olanları var. Tek bir başlık var içerisinde. Belki daha fazla başlık vardır ama ben bilmiyorum. Çünkü yıllardır kullanmıyordum. Bir uzatma kablosu çıkıyor. Makine yağı ve temizleme fırçası. Dostlar, cihaz şarja takılıyken de çalışıyor ama kablosunun çok kısa olması sebebiyle pek randıman alamazsınız bu şekilde. İsterseniz bir sesini dinleyelim. Bu markanın gri geniş ağızlı olan, yani saç kesme için kullanılanlarından çoğu berberde görmüşsünüzdür arkadaşlar. Eğer orijinalinden bulabilirseniz uzun zaman sizi idare edecektir. Evet dostlar, internette orijinal ürün sattığını iddia eden bir internet sayfasının sitesindeyiz. Ona göre bakacak olursak benim bu elimde bulunan gördüğünüz gibi sarı pirinç renginde, bu da sarı, yani sahte ürün yazıyor. Orijinalinin krom renginde olduğunu iddia ediyor bu site. Eğer öyleyse benim elimde bulunan sahte. Ayrıca benim cihazda Ding İlk yazıyor. Orijinal üründe ise Ding Ling, yani bir harf eksik bizimkisinde. Dostlar, cihaz sakallarımı keserken beni çok uğraştırdı. Ve benim gibi sakalı sert olan insanları da zorlayacağı aşikar. Belki de bunun sebebi cihazımızın orijinal olmaması da olabilir.
Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşene dek sağlık ve mutlulukla kalın.